Kısa sürede kurulum denklemleri olduğu için prefabrik ön plana çıkacak. Bir de Türkiye deprem kuşağında olduğu için hem kısa sürede kurulumu hem kalite dayanımı, geri dönüşüme müsait bir yapı olduğu için kısa sürede şehirlerin dışındaki yapılaşmalarda çok büyük bir ön plana çıkması gerekiyor bu yapının. Bunun da üniversitelerde ders niteliğinde anlatıldığında bizim buradaki boyutumuz bambaşka noktalara gelecek. Tamamen bilgi kirliliği var. Yani betonun kelime anlamıyla alakalı bir boşlukları var. Betonu çok kaliteli, çok sağlam olarak algılıyorlar. Aslında bu beton dediğimiz olay geri dönüşüme tabi olmadığı için en büyük sıkıntılar orada yaşanıyor bunlarla alakalı. Yani prefabrikle alakalı sadece işte prefabrik ev uçar mı, durur mu, işte sıcak, soğukla alakalı sıkıntı yaşar mıyız? Bunlarla karşılaşıyoruz ama biz zaten bunları belli mühendisliklerden geçtikten sonra bu ürünü yapıyoruz. O yüzden kafalarında bu sıcakla, soğukla, depremle bir endişelerini bir gerek kalmıyor. Yani burada bir bilgi kirlilikleri oluşuyor. Yani prefabriği kartondan uçan yapı olarak görmüyorlar. O da ismiyle alakalı büyük ihtimal. Yani biz bunlara mesela prefabrik yerine ön üretilimi kısa sürede kurumlu konut demiş olsak, ismiyle biraz oynamış olsak e, müşteride başka bir algı yaratır. Yani burada böyle bir bilgi kirliliği, böyle bir boşluk oluşuyor. E, Biz zaten insanların bilmesi lazım. Yani firmalar olarak biz yanımızda bir sürü mühendis arkadaşlar çalışıyor. Belli mühendisliklerine dayandırarak bunları yapıyoruz. Yani o yüzden orada sıcak, soğuk, depremle alakalı kafalarında bir soru işaretinin olmaması gerekiyor. Keza ama doğru firmalardan doğru ürünü aldıklarında. Pazarda bunu satabileceklerini düşünmedikleri için aslında çeliğe yönelmiyorlar. Dediğim gibi gene o beton kavramı çıkıyor ortaya ama hafif çeliği, o hibrit yapıları, hafif çelikle normal ağır çeliği entegre de çalışabiliyoruz. Bu yapıları müşterilere doğru anlattıklarını, doğru statikleri verdiklerinde aslında pazar paylarının önünü açmış oluyorlar. E bu şeyler için de çok büyük avantaj müteahhitler için. Çünkü müteahhit bir şantiye girdiğinde bir senede iki senede yapacağı şantiyeyi e, biz ortalama yirmi günde yirmi beş günde e, binanın tamamını ortaya çıkartıyoruz. Yani kendi pazar payları da önü açmış oluyor. Düşünün bir müteahhit iki senede bir şantiyeyi alacak, yapacak, pazarlayacak ama bu süreleri biz dörtte bir oranına düşürebiliyoruz. Yani altı ayda yaldı, yaptı, bitti, peyzajladı, başka bir şantiye de geçebiliyor. Yani iki yılda yapacağı işi altı ayda yapıp orada iki yıllık iş içerisinde bunu dört katı beş katı hacimle yapabilecek noktada.
Ağır çeliği, hafif çeliği entegre edip daha kısa sürede daha sağlam evler yapılabilir. Yani Japonya'da baktığınız zaman binaları, o büyük kulelerin çoğu mesela hafif çeliklerden oluşuyor, ağır çeliklerden oluşuyor. İçini hibrit yapıyla e, hafif çelikle destekleyerek gidiyorlar. Ya bu Türkiye'de de mümkün. Ama biz burada algıyı kıramadığımız için o zeminlerde boşluk kalıyor. Bunun işte anlattığım, en başta anlattığım nokta gibi bunu üniversitelerde, derslerde desteklediklerinde o çocuklar dışarıda bu konuları anlattığında evet biz bu konulara hakimiz. Bunda dört kat, beş kat, altı katlı yapılabilir. E, zemini oluşturulduğunda e, bu algı belki beş yılda kırılacak. Çelik ve prefabrik evlerde bir de şöyle bir avantajlar var. Mühendisler e, mimarlık yapıldığında veya müteahhitler bu binaları yaptıklarında onlarda ciddi bir kayıp alanlar oluşuyor. İşte kolonlar, kirişler, oda bölümleri belli statiklerde geçemedikleri için belli ciddi bir kayıp alanlar oluşuyor. Bununla alakalı biz de bütün taşıyıcılar duvar içlerinde olduğu için kolon kiriş sistemleri, bütün yük transferleri duvarlar içerisinde döndüğü için burada kayıp alanları da olmuyor. Müşteri aldığı zaman net metrekarelerde ev almış oluyor. Çok girintiler, çıkıntılar, odalar kayıplar da oluşmuyor kolon ve kirişlerden dolayı. Düz, pürüzsüz yüzeylerde konutlar almış oluyorlar bizden. Böyle de bir avantajı var. Türkiye'de bir enflasyon ülkesi. Burada iki yılda sürdüğü zaman şantiye, diyelim ortalama yüzde seksen enflasyonu baz aldığımızda bugün X fiyata başladık. Bu şantiye iki sene sürdü. Bugünkü maliyetin bir milyonken diyelim iki sene sonraki ürünün maliyetin üç milyon dört milyon mal olacak. Ama biz de e, ürünler sözleşme yapıldığı zaman zaten ödeme alındığında o isim korunmuş, o fiyat bitmiş, enflasyona yenilmemiş bir rakam olmuş olacak. Şantiyede montaj yapılırken bir modülü koymadan diğer modüle geçme şansınız yok. Çünkü işin bir seyri olması lazım. Birbiriyle entegre giden bir sistem olduğu için e, orada sistemi biz yönetiyoruz. Yani orada her binayı yapıp bitirip ikinci binaya geçmiyoruz. Sirkülasyon nasıl? Diyelim iki ekip veya üç ekip gönderdik. Binaların sevkiyatına başladık. E, daha önce müteahhitten bunun betonla alakalı e, zeminini istiyoruz. Onu yaptıktan sonra sıralı montaj. Yani gönderdim, bir ekip girdi, çeliği kurdu, diğer tarafa geçti, diğer ekip kaplamaya geçti, diğer ekip elektriğe geçti. Bu sirkülasyonda mesela bir gün içerisinde dört opsiyonelli ilerleme oluyor aslında. Yani birine girdik, bitirene kadar beklemeyeceğiz. Çok toplu işlerde. Yani orada süreyi biz kısaltabiliyoruz ciddi bir şekilde. Maliyetler ilk günde belli olduğu için bunlardan maliyetten bir kere gol yemeyecek. İkincisi, diğer türlü betonla uğraşırken elli ayrı insanla uğraşmak gerekecek ama orada muhatabı tek firma olacak. Ya bunlar da onlar için çok büyük avantaj. Diğer türlü e, mesela fayansçısından gol yiyebilir, şapçısından gol yiyebilir. Yani çünkü ekipler çok bölündüğü için yani elli tane muhatapla şey olacak. elli tanesi birer bahane bulduğu zaman orada elli günlük serüvene sebebiyet verebilir. Ama biz burada akışı sağladığımız için tek muhatap, tek firma, tek e, ekipler olduğu için e, süreçten kolay kolay Negatif etkilenmez. Gelecekte çocuklarımıza bir dünya bırakacağız. Doğru mu? Beton bıraktığımızda beton kırk yıldan sonra ömür olarak geri gitmeye başlıyor. Ondan sonra yıkılmaya tabi bir ürün ortaya çıkacak ve bunun yıkıldığında e, enkazlar çıkacak. Bunları gönderdiğimizde e, doğaya zarar vermiş oluyoruz. Ama bizim evlerimizde on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, kırk yıl sonra başka bir projeye geçmek istediniz. Birebir söküp belki yüzde beş, yüzde altı kayıpla aynı şekilde geri dönüşümde kullanabilirsiniz. Cephesini ayrı kullanabilirsiniz, camları ayrı kullanabilirsiniz, çeliğini hiçbir şey yapmazsınız. Başka projelere de çevirebilirsiniz. Olmazsa bile geri dönüşüme verdiğinizde en azından çevreyle alakalı da bir duyarlılık ortaya çıkmış oluyor. Müşteriler prefabrik yaptırmak istiyorlar ama görünüşleriyle alakalı bundan uzak durabiliyorlardı. E şimdi isteklerine baktım, arz talep meselesi, işte doğal taştan hoşlanıyorlar, ahşap desenden, taş desenden. E bunları harmanlayarak ama bunları mühendislik olarak çalışır noktasına getirmek için mesela yaptığım argelerde doğal taşı prefabriğe adapte ettim. Bununla alakalı altyapısını sağlam oluşturduk. Bundan sonra bir sonraki pazara da açılmış olduk aslında. Yani baktığımız zaman dışı komple taş, yani prefabrikle bağdaştıramazsınız. Biraz mesela müşterinin bütçesine göre çatıyla da farklı detaylarda değiştirdiğim an zaten baktığınızda prefabrikle alakası kalmayan ürünler üretiyoruz. Prefabrik ve çelik evleri genelde yapan insanlar kırsala, biraz daha şehirden uzak noktalara yapmak istedikleri için bizim sisteme yöneliyorlar. Ama bizim sistemde kırsalda çoğu yerde imar olmuyor, dağ başı oluyor. İnsanlar burada elektrikle alakalı ciddi problemler yaşıyorlar. Şimdi bunların çatılarında biz işte metal görünümlü kiremitler veya trapez saclar veya shingle dediğimiz opsiyonel malzemeler kullanıyoruz. Şimdi bunların araştırmasını yapıyorum. Çatıda bu kiremit görünümlü güneş enerjileri var. Biz bu çatı hem kiremit hem izolasyon sistemini çözüp hem de elektriği bunlarla çözdüğümüz zaman ve bunu dağ başlarında elektrik olmayan mevkilerde elektrik sıkıntısını bina içerisinde çözdüğümüz zaman bu bizim için level üç olmuş olacak ve burada e, pazar boyutunu bir başka boyuta koymuş olacağız.